Telefonumuz varmış ama eserimize başlamadan önce.
Tamam, alalım. Alo diyelim.
Hemen alo diyelim telefonumuza. Alo.
Merve Pehlivan Hatay'dan arıyor.
Evet, Hatay'dan Merve Pehlivan bizlere ulaştı. Buyurun Merve Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Alo, bağlantı tamam mı?
Alo.
Merhabalar Merve Hanım.
Alo, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Biraz hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Hoş bulduk. Ben Hatay'dan arıyorum. Hatay, Antakya'dan arıyorum.
Evet ya, Hatay, Hatay, Hatay.
Evet. Bu arada
Evet.
Evet.
sizin aracılığınızla Hatay, Kahramanmaraş, Gaziantep'te gerçekleşmiş olan elim depremi, buradan ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz.
Deprem.
Artık kalanlar da yaşamaya devletimizin
Teşekkür.
Devam et.
sayesinde devam ediyorlar.
Şimdi ben de özellikle depremde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yaralı olarak kurtulan ve şu anda hayat mücadelesi veren bütün vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Allah kolaylık versin. Gerçekten bizler de her zaman oradayız. Hatay demişken biz İstanbul Samsun Dernekler Federasyonumuz Genel Başkanımız Fatih Mehmet Atsan Başkanımızla birlikte depremin olduğu ilk dakikalardan itibaren İstanbul'dan, Esenyurt'tan, İSTEF Genel Merkezimizden, İstanbul Samsun Dernekler Federasyonumuzun Genel Merkezi'nden Fatih Mehmet Atsan Başkanımız nezdinde yardım kamyonlarını da Hatay'a sevkini yapmıştık.
Evet, teşekkür ederim.
İnşallah yerine ulaşmıştır. Ulaştığında zaten bize gelen mesajlardan görüyoruz. Allah bir daha böyle depremlere yaşatmasın inşallah insanlığımıza.
Amin.
Amin. Amin. Çok teşekkür ederiz. Yaptığınız yardımlardan dolayı da Allah razı olsun. Yani gerçekten minnettarız bu konuda. Gerçekten çok yardımlar geldi sizin tarafınızdan ve devletimiz olsun. Hepiniz gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Herkes olabildiğince yardım etti. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok geçmiş olsun, çok geçmiş olsun.
Evet.
Son yayınımıza bağlandığınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Şöyle yapalım mı ablam?
Hatay benim için çok önemli.
Bizim için de çok önemli.
Üniversiteyi ben orada okudum.
Öyle mi ablam?
İkinci memleketim diyebilirim. Bütün Hataylılara, Hatay'daki bütün vatandaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bize göstermiş oldukları ilgiden, alakadan dolayı. Merve Hanım, bir isteğiniz, bir arzunuz var mıydı bizden?
Bir hediye gönderelim mi? Hatay'a gitsin, Hatay'a gitsin. Zaten dedik ya, depremde bizim ilk yardım gönderdiğimiz yerlerden bir tanesi de Hatay'dı. Biz de ilk
Evet, yüksek jürimiz ne diyor? Jürinin
Hatay, Hataylı. Başkanım, siz ürünümüzü gösterin, bir tanesini Hatay'a gönderelim. Merve Hanım'a gönderelim. İstanbul Samsun Dernekler Federasyonu Genel Başkanımız Fatih Mehmet Atsan Başkanımız, bizim program sponsorumuz olan Sinan Devran ve Mehmet Akif Öztürk'ün hediyelerini depremin olduğu ilk günde nasıl Hatay'a yardımları göndermişse aynı şekilde bizim programımızdaki ilk hediyemizi de İstanbul Samsun Dernekler Federasyonumuzun Genel Başkanı Sayın Fatih Mehmet Atsan Başkanımız tarafından sizlere gönderiyoruz. Evet.
İletişim adresini bırakıyor tabii ki.
İletişim adresini içeriye bırakırsanız hayırlı uğurlu olsun.
İçeriye
Teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun.
Tekrardan geçmiş olsun. Başkanım, çok teşekkür ediyoruz sizlere de.
Ferat. Duvan, Duvan. Duvan.
Efendim?
Duvan, Duvan.
Ha, tamam, Duvan değil mi?
Evet.
Tamam.
Tekrar söyleyelim.
Tamam, ben Sinan Duvan'a ve Mehmet Akif Öztürk'e programımıza vermiş oldukları desteklerden dolayı bir kere daha teşekkür ediyorum. Söz ve sahne Allı Turnam'la sizde ablacığım.
Tamam, hadi bakalım.